Haziran ayı genel gündemiyle e, aslında parlak bir ay ama bakalım tek tek burçlar neler yaşayacak. Koç'la başlıyorum. Koç burç, burçları siz e, daha iletişim odaklı bir ayda olacaksınız. E, kardeşler, e, yakın arkadaşlar, kuzenler, bu konular e, gündemde olabilir. Kariyer hayatınızda e, mail, mesaj, telefon trafiğiniz yoğun bir aydasınız. Fakat kariyerde parlıyorsunuz. E, yeni bir teklif alabilirsiniz ya da e, mevcut işinizle ilgili yeni bir fırsat sunabilirler size. E, yeni bir e, kazanç kapısı açılabilir. Kafanız biraz karışık olacak sadece Haziran ayında. E, biraz daha mental olarak tamamlanmalar yaşayacaksınız. Artık daha e, rahatlayacağınız dolunay dönemi, daha rahatlayacağınız bir dönemde olacaksınız. E, bununla ilgili olarak bir de aile konuları gündeme gelecek yine dolunay döneminde. E, ailevi konular ya da aile olmak isteyen bir koç varsa aile olmaya bir adım atabilir. Finansal kazançlarınız konusunda çok dikkatli olun sevgili koçlar. Fazla harcamalardan lütfen uzak durun. E, tutumlu olmanız gereken üç aylık döneme giriyorsunuz. E, o yüzden finansal konularda da e, dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Baş ağrıları olabilir bu ay. E, migren yaşayan bir koç varsa, baş ağrıları yaşayan bir koç varsa önceden e, önlemini alın lütfen. Yine baş bölgesi, e, kulak, burun, e, bu bölgelerde de sağlık konusunda dikkat edin lütfen. Koçlar için e, aşk hayatı çok iyi. Hatta ilişkisi olan bir koç varsa e, bunu bir level yukarıya taşıyabilir. Aile olmaya kadar gidebilir. İlişkisi olmayan bir koç varsa da e, ciddi bir ilişkiye adım atabilir sevgili koçlar. Bu ay koç burçlarına dört yıldız veriyorum. Sevgili boğalar, bu ay finansal kazançlarınız çok iyi. Hatta yeni kazanç kapılarınız olabilir. Hediyeler alabilirsiniz. E, sürpriz kazançlar gelebilir. Ummadığınız, beklenmedik yerlerden kazanç fırsatları yakalayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı iş yapan bir boğa varsa, eğitim, danışmanlık, hukuk sektöründe olan bir boğa varsa, güzel kariyerinizin parlayacağı bir ay olacak. İkili ilişkilere dikkat edin, iletişim kazalarına çok dikkat edin.
Sizin sosyal çevrenizle ilgili yeni bağlantılar, yeni insanlarla tanışma potansiyeliniz olacak bu ay ve bu tanıştığınız yeni insanlar işinizle ilgili size yeni kapılar açabilirler. E, iletişimde olmaya özen gösterin onlarla. E, daha fazla e, sosyal davetlere katılmaya özen gösterin. Çünkü bu ay zaten e, çok fazla davet, doğum günü, e, işte sosyal ortamlarda bulunacağınız e, organizasyonlar olacak. Güzel, renkli bir ay olacak sizin için. Ayak ağrılarına dikkat edin sağlık konusunda sevgili boğalar. Bu ay size dört yıldız veriyorum. Sevgili ikizler, demiştik ya Jüpiter'in ikizler geçişiyle birlikte dünya neredeyse artık sizin etrafınızda dönmeye başladı. Sevgili ikizler, şansın, e, aşkın, paranın e, kapıları size sınırsız açılmaya başladı. Fakat bunu iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çatışmalardan uzak durmanız gerekiyor, fevri davranışlardan uzak durmanız gerekiyor. İkili ilişkilerde bıcır bıcır, bol sohbetle, e, bol iletişimle bir döneme giriyorsunuz. Ciddi bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Kariyer hayatınızda yeni işler alabilirsiniz ya da bir projeden vazgeçip bir yükü üzerinizden atabilirsiniz bu ay sevgili ikizler. Size para, para, para diyorum bu ay. Çok kazançlı bir ay olacak sizin için. Sadece e, eklem ağrılarına dikkat edin. E, eklem, kas ağrılarına dikkat edin. Bu konularla ilgili daha özenli olun. Size sadece bunun dışında beş yıldız veriyorum. Sevgili yengeçler, duygusal yengeçler, bu aya biraz kafanız karışık girdiniz ya da daha dalgın mı girdiniz, daha geçmişi düşünerek girdiniz. Aa, geçmişi bir kenara bırakıyoruz artık sevgili yengeçler. Sizin için müthiş bir ay olacak Haziran ayı. Ee, Haziran ayında ilişkisi olan bir yengeç varsa evlenme teklifi alabilir ya da evliliğe giden bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Temmuz ayında da devam edecek bu. Temmuz ayında anlatıyor olacağız. Ama Haziran'ı bu konuyla ilgili değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sevgili yengeçler. Sağlık konusunda bağışıklık sisteminize lütfen çok dikkat edin. Boyun, bel ağrıları, e, bu konularda dikkatli olun. Kendinize iyi bakın çünkü çok iyi bir döneme girdiniz. Kendinize iyi bakmanız gerekiyor. E, yeni bir iş teklifi var size yengeçler. Özellikle yurt dışı bağlantılı olan bir şirket olabilir bu iş teklifi. Ya da yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir, yurt dışında bir iş teklifi gelebilir size. Bunun yanı sıra eğitim, danışmanlık sektöründe, sektöründe olan bir yengeç varsa e, yeni kazanç kapıları yakalayabilirsiniz.
Sadece çok düşünmemenizi tavsiye ediyorum. Kendinizle ilgili yenilikler yapın. İmaj tazeleyin, yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Bu size Temmuz ayında çok iyi gelecek bu arada. Spora başlayabilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek. Spor yapmayan bir yengeç varsa. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili aslanlar, Haziran ayı hazırlık ayı olacak. Temmuz ayı sizin ayınız. Ama Haziran'ı iyi değerlendirin ki Temmuz ayında o gelecek yeni şanslar, bolluk, bereket, yeni fırsatlar için kapılarınızı açmış olun. Haziran ayı sosyal e, olarak çok böyle kalabalık ortamlarda bulunacağınız bir ay olacak. Fakat bu sizin işlerinizi engelleyebilir. O yüzden daha seçici olmanızı tavsiye ediyorum size. Biraz daha kendi işlerinize yönelin ki Temmuz ayında gelecek olan fırsatlar için daha zinde olun. Ekip kuracak olan aslanlar olabilir. Ekip değişikliği yapacak olan aslanlar olabilir. E, diş ağrılarına dikkat edin sevgili aslanlar bu ay. E, yeni bir evcil hayvan edinmek isteyen bir aslan varsa Haziran ayı tam zamanı sevgili aslanlar. Kafa karışıklıkları, dikkatsizlikler, dalgınlıklar, kararsızlıklar bu ay <laughs> sizinle olacak. Ama dediğim gibi biraz kendi kendinize kalmaya çalışın, kendiniz karar vermeye çalışın bazı şeylere. Ee, çok fazla dedikodu duyabilirsiniz ya da e, çok fazla dış etkenlerin e, etkisi altında kalabilirsiniz. Kalmayın, sizin kararınız önemli olan. Temmuz ayına e, damgasını vuracak olan da yine sizin kararlarınız olacak. Sevgili aslanlar, diş problemlerine dikkat edin. E, siz de bu ay eklemlerle ilgili problemlere dikkat edin. Özen gösterin, kontrollerinizi yaptırın lütfen. Aslanlar, size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili Başaklar, ah Ağustos ayı sizin için çok zor bir ay olacak. O yüzden şimdiden Haziran ayında uyaralım. Haziran'ı ve Temmuz'u e, iyi değerlendirin, işlerinizi halledin. Aman tembelliğe yer yok sevgili Başaklar. Çok çalışmanız gereken bir ay Haziran ayı özellikle. E, kararlarınızı uygulamaya bir an önce geçirmeye çalışın. Bir an önce konularla ilgili, işlerinizle ilgili toparlanmaları yapmaya çalışın. E, iletişim krizleri yaşamamak adına özellikle kariyer hayatınızda, iş yerinizde çok daha dikkatli olmanız gereken bir ay Haziran ayı. İletişim kazalarından uzak durun. Bunun yanında yeni iş teklifi alacak olan başaklar olabilir. Yeni bir projeye başlayacak olan bir başak olabilir. Kariyer anlamında şanslı bir ay Haziran ayı sizin için. Sadece iletişim krizlerine dikkat edin ve aşk, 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 aşk. İşte başaklar bu ay aşkı bulabilir. Aşkın karşılıklı olanı olsun diyelim efendim. Ee, iyi olanı olsun ama e, sizin yaşayacağınız bu aşk biraz da karmik etkiler alıyor olabilir. Dikkat edin.
Yani e, önce tanımaya çalışın. Birden yüz kredi vermek yerine e, önce bir kredi verip sonra yüze yükseltmeye çalışın yeni biriyle tanıştığınızda. Hali hazırda ilişkisi olan, evli olan bir başak için de aşk tazeleme, yeni bir tatil, sevgiliyle, eşle birlikte yapılacak olan aktiviteler bu ay e, güzel olacak. Ve sosyal çevreniz. Bazı dedikodular duyabilirsiniz sosyal çevrenizle ilgili ya da gizli kalmış konuların açığa çıktığını görebilirsiniz. Bu sizi kötü mü etkileyecek? Hayır. Ee, Haziran ayı sizin için iyi. Ee, bu sizin sadece bakış açınızı tazeleyecek, yeni bir bakış açısı kazanmanıza neden olacak ve öyle devam etmenize neden olacak. E, bağışıklık sisteminize çok dikkat edin lütfen. E, bağışıklık önemli, dinç kalmaya çalışın. E, virüslere karşı e, önleminizi almaya çalışın lütfen. Bunun yanında yani sağlık hariç size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili teraziler, teraziler bu ay sizin ayınız diyebilirim. Bu ay yurt dışı seyahat planı yapacak olan bir terazi olabilir. Vize konusunda onay bekleyen ya da vize ile ilgili süreçte olan bir terazi varsa olumlu sonuçlanabileceğini söyleyebilirim. Çok şanslı bir aydasınız. Özellikle yurt dışı bağlantılı işler konusunda yurt dışı bağlantılı bir takım projelere başlayabilirsiniz. Bir mahkemeniz varsa, bir tazminat konunuz varsa, vergi, krediler, böyle konularınız varsa yine Haziran ayında bu konularla ilgili iyi şeyler duyabileceğiniz günler yaşayacaksınız. Sevgili teraziler, bunun yanında böbrekler, sindirim sistemi, bu konularla ilgili daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum size. Teraziler, kariyer hayatlarınızda işte değişim rüzgarları başlıyor. Haziran bunun başlangıcı olacak. Temmuz'da anlatacağımız üzere Temmuz daha iyi olacak. Fakat iki bin sekizden bu yana yaşadığınız zor karmik etkiler artık bir kenara bırakıyorsunuz ve kariyer hayatınızda istediğiniz noktaya gelmeye başlıyorsunuz sevgili teraziler. Teraziler, Haziran ayı aşkla ilgili biraz daha bekleyebilirsiniz. Daha çok iş odaklı, kariyer odaklı olacaksınız. E, aşk daha çok Temmuz ayında gelebilecek e, olabilir, size şimdiden bir tüyo vereyim ama Haziran ayı kariyer hayatınıza odaklanmanız gereken bir ay, çok iyi olacak sevgili teraziler. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili akrepler, Haziran ayına ikili ilişkiler, ortaklı kazançlar, E, vergiler, krediler, tazminat, nafaka gibi konularınız varsa bu konularla başlıyorsunuz. İkili ilişkilerde yeni bir döneme giriyorsunuz. E, partnerinizin e, davranışlarına, tutumlarına daha saygılı olmanız gereken bir dönem olabilir bu. E, ya da karşılıklı tabii böyle şeyler. E, siz de rahatsız olduğunuz bir şey varsa ifade etmelisiniz ki Merkür Retro'ya kadar iletişim problemlerini çözün sevgili akrepler. Onun dışında çok güzel bir ay. E, finansal anlamda çok iyi bir ay. Yeni kazanç kapıları olacak sizler için bu ay sevgili akrepler. Sadece gözlerle ilgili sıkıntılara dikkat etmeniz gerekir. Göz problemleri olabilir. E, belki yorgunluktan kaynaklı göz problemleri olabilir. Daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. E, yurt dışı bağlantılı işler sizin de. Yine e, mahkeme konunuz varsa bu gibi konular, hibe, e, hak sahipliği, bu gibi konular ön planda olabilir Haziran ayında. Onun dışında çok güzel, çok müjdeli haberler alabileceğiniz bir ay Haziran ayı. Beklenmedik e, sürpriz e, bir gelişme olabilir. Bu gelişme aşk hayatınızda olabilir, ikili ilişkilerinizde olabilir. Beklenmedik, ummadığınız bir telefon sizi sevinçten havalara uçurabilir sevgili akrepler. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili yaylar, Haziran ayı sizin için ilişkisi olan bir yay varsa bunu evliliğe götürme ayı olacak. İlişkisi olmayan bir yay varsa da daha ziyade ailevi konularla ilgileneceğiniz bir ay olacak. Ama aile, aile, aile diyorum size bu ay. E, ailenizle ilgili konular her şeyin önüne geçecek ama kötü mü olacak? Hayır. E, daha özverili olduğunuzda, e, daha çok ailenize ilgi gösterdiğinizde kariyer hayatınızın ya da diğer konularında yoluna girdiğini göreceksiniz. Büyüklerinizden tavsiye almayı özen gösterin. Onların fikrini sorun, halini hatırını sorun. Büyüklerinizle birlikte olmaya özen gösterin bu ay sevgili yaylar. Finansal anlamda işte bu ay kazanç ayı diyebilirim size. Beklediniz, beklediniz, projeleriniz vardı. Ne zaman olacak, ne zaman para kazanmaya başlayacağım diyorsanız işte Haziran ayı sevgili yaylar. Finansal kazançlar çok iyi. Para, para, para çok iyi. Ee, aile konuları ile ilgili şöyle bir şey yaşayabilir bir yay. Yeni bir ev konusu gündeme gelebilir, taşınma konusu gündeme gelebilir ya da ev tadilatı konusu gündeme, gündeme gelebilir.
E, gayrimenkul konularıyla ilgili gündemler olacak sevgili yaylar. Bu ay size sadece mental sağlığınıza dikkat edin. Daha sık meditasyon yapmaya özen gösterin. Sporu fazlalaştırın ya da sporu hayatınıza alın sevgili yaylar. Onun dışında sağlık konusunda e, dikkat ederseniz, bunun dışında zaten kariyer hayatınız çok iyi, ikili ilişkileriniz düzene giriyor. Sizin zaten bu zamana kadar iki bin sekizden özellikle iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin sekiz e, bu senelerde yaşadığınız zorluklar artık bir kenara bırakıyorsunuz ikili ilişkilerde ve yepyeni bir dönem başlıyor. E, çok da güzel bir dönem başlıyor sizin için. Size bu ay beş yıldız veriyorum sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar, ekip değişikliği yapacak bir oğlak olabilir bu ay. Ee, kadın istihdamı sağlayacak bir oğlak olabilir. Yönetici pozisyonunda çalışan bir oğlak varsa, e, şirket sahibi bir oğlak varsa, e, daha ziyade kadın istihdamıyla yükselecek projeler yapabilirsiniz. E, bu ayda buna başlıyor olabilirsiniz. Kendinize döneceğiniz bir ay olacak. Biraz imaj tazeliyorsunuz. Ee, yeni saç kesimi olabilir, yeni bir imaj e, yapabilirsiniz, tasarlayabilirsiniz kendiniz için. İletişim kuvvetli bir ay olacak. Ee, daha sosyalleşebileceğiniz, şöyle söyleyeyim, e, konuşmak istediğiniz konuları daha rahat ifade ederek konuşabileceğiniz bir ay olacak Haziran ayı sizin için. Özellikle evli bir oğlak varsa evliliğiyle ilgili güzel adımlar atabilir. Evli olmayan bir oğlak varsa da evlenme kararı alabilir. Ama evlilikle ilgili güzel adımlar, fırsatlar e, olabilir. Bir ortak iş teklifi alabilecek olan oğlak olabilir. Ortaklı bir işe başlayalım, birlikte şunu yapalım e, diyecek biri olabilir size. Bu da e, sizin bu ay değerlendireceğiniz, hiç de kötü olmayacak bir teklif olabilir. Bunu iyi değerlendirin sevgili oğlaklar. Bunun haricinde e, hastanelerle ilgili e, hastane ziyareti yapabilirsiniz ya da e, kontrolleriniz olabilir, ihmal etmeyin. Ama size şunu söyleyebilirim. Daha ziyade e, kulak bölgesi sevgili oğlaklar, kulak, baş, e, bu bölgelere çok dikkat edin, e, hassas olun. Zehirlenme tehlikelerine dikkat edin, yediklerinize içtiklerinize dikkat edin. Bunun dışında çok iyi bir ay sizin için. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili kovalar, Haziran ayına aşk, aşk, aşk diyerek giriyorsunuz. Neredeyse bir aşk kelebeği sevgili kovalar Haziran'da. Ee, uçuş uçuş, e, iyi bir ilişkisi olan bir kova varsa bunu evliliğe taşıyor. E, ilişkisi olmayan bir kova varsa da yeni aşkı buluyor. Nereden buluyor? Daha çok e, kız kıza, yani e, Kadın bir kova için kız kıza e, gezebileceğiniz ortamlarda, kız kıza bulunacağınız ortamlarda biriyle tanışabilirsiniz. Ee, erkek bir kova içinse yine böyle erkek erkeğe olacağınız, yani hem cinslerinizle olacağınız ortamlarda yeni biriyle tanışma ve yeni bir ilişkiye başlama olabilir. Finansal kaynaklar açısından çok iyi, beklemediğiniz bir para alabilirsiniz ya da sürpriz bir zam, e, sürpriz bir kazanç kapısı olabilir sevgili kovalara. Projeler, beklenen, bekleyen projeler, kendi işini yapan bir kova için söylüyorum. Bekleyen projelerin artık tamamlandığı, rayına oturmaya başladığı bir ay olacak Haziran ayı sizin için. Yeni bir ekip kuracak bir kova olabilir bu projelerle ilgili. Bunun dışında e, ikili ilişkiler, sezgisel, sezgilerinizin kuvvetli olacağı bir ay olacak. Sevgili kovalar, sevgi, sezgilerinizi kullanın. Yani bu iş benim için iyi diyorsanız, öyle hissediyorsanız öyle devam edin. Bu sizin için bu ay çok iyi olacak. Ee, sevgili kovalar, e, özellikle karın bölgesi, e, bu konulara e, dikkat edin, özen gösterin. Sindirim sistemi, e, bu konulara özen gösterin. Onun haricinde bu ay size beş yıldız veriyorum. Sevgili balıklar, gündeminiz aile, tarım. Tarımla uğraşan bir balık varsa gündemi tarım olabilir. Yine yiyecek sektörüyle, gıda sektörüyle ilgilenen bir balık varsa işinizde çok iyi dönemlere hazırlanın. Çünkü Haziran ayı bu dönemlerin başlangıcı olacak sevgili balıklar. Kariyer hayatınızda kendinizi yenilemeniz gerekiyor ya da düşüncelerinizi, kafa yapınızı ya da işinizle ilgili bir takım şeyleri yenilemeniz gerekiyor. Haziran, Haziran ayının size en büyük mesajı bu. Yenilen diyor size. Aşk, çok güzel aşk evet bu ay ama şöyle aşk olacak. Eski ilişkilerinizden geri dönüşler olabilir size. Yarım kalmış bir aşkın tamamlanması söz konusu olabilir. Ya da toksik bir ilişkiniz varsa e, tekrar gündeme gelebilir bu ilişki. Aşk konusunda e, daha dikkatli, daha özenli olmanız gerekiyor. E, balıklar biraz daha duygusal olduğu için söylemek istiyorum. Mantığınızla hareket edin. Çok fazla duygularınızla hareket etmemeye özen gösterin sevgili balıklar. Sosyalleşeceğiniz, yeni projelere başlayacağınız, özellikle sosyal medyayı kullanarak yeni bir projeye başlayacağınız bir ay olacak. Yapay zeka, e, dijital işler, bu konulara da özen gösterin. Çünkü sizin işinizde size e, çok şey katacak, fırsatlar yaratabilir. E, dijital dönüşümler size. Sevgili balıklar, sağlık konusunda e, özellikle diş hassasiyetine özen gösterin. E, diş bölgesi, kemikler, e, bu konularda daha özenli olun lütfen sevgili balıklar. Sevgili balıklar, bu ay size dört yıldız veriyorum.